Arkadaşlar hepinize Ford bayisinden selamlar. İlk defa bir Ford çekimi gerçekleştiriyoruz sonunda. Yanımda güzel bir otomobil var. Kapak fotoğrafında da gördüğünüz gibi yeni çıkan Ford Kuga Black Package'i inceleyeceğiz sizlerle. Araç güzel. Sevdiğim sevmediğim bir iki detayı var. Onları sizlere göstermek istiyorum. Pazar günü çekim yaptığım için arabanın anahtarı yok. Birkaç detayı gösteremeyebilirim ama güzel bir inceleme olacağına eminim ben. Araç arkamda. Çok güzel bir görüntüsü var. İsterseniz sizleri de daha fazla bekletmeden incelemeye geçelim. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Videoya geçiyoruz. Karşınızda yeni Ford Kuga Black Package. Arkadaşlar bu paketini ben çok sevdim. Özellikle Kuga'ya tasarımına çok yakışmış. Yani siyah detaylar zaten beyaz bir arabanın üzerinde çok güzel dururken bu S U V tasarıma da çok iyi yakıştığını ve birbirine çok iyi uyum sağladığını düşünüyorum. Gelin beraber incelemeye başlayalım. Sevdiğim, sevmediğim detaylarını, bu fiyatlarda bu özellik de olsaydı veya bu şekilde olmasaydı dediğim detaylar var. Şimdi biraz gizli kapaklı <laughs> söylüyorum ama videonun devamında onları sizlere tek tek açıklayacağım. Şimdi videoya geçelim. Ön taraftan incelemeye başlamak istiyorum. Şimdi aracın anahtarı olmadığı için farları vesaire gösteremeyeceğim ama aracımızda tamamen L E D aydınlatmalar var. Sinyallerimizi görüyorsunuz L E D ön tarafta ve bunların olduğu yerde de gündüz aydınlatmalarımız mevcut. Sinyallerimizi hemen burada kısa tutsalar da gündüz aydınlatmalarımız buradan tamamen arkaya kadar uzuyor. Bir onları göstereyim size ben. Bu şekilde gündüz aydınlatmalarımız var. Gayet güzel görünüyor. Şimdi Black Package dedik ya, far tasarımının iç tarafındaki detaylar da hep siyah. İki tarafta mercekli L E D farlarımız var. Aşağı geldiğimiz zaman yine L E D sis farlarımız mevcut. Bu siyah detayları her yerde göreceğiz. Bakın burada siyah, e, sensörlerimiz var. Yan tarafta da var. Araçta kör nokta uyarı sistemi mevcut. Ön çarpışma önleyicimiz de var. Şerit takip sistemi gibi üst donanımlar da bu arabaya eklenmiş durumda. İncelediğimiz otomobil bir nokta beş litre yüz seksen iki beygir EcoBoost motora sahip, sıfırdan yüze on nokta iki saniyede ulaşıyor. on nokta iki saniyede ulaşıyor fakat iki yüz kırk tork var. Yani yüz seksen iki beygir bir otomobilin biraz daha hızlı olmasını ben düşünürdüm kesinlikle. Biraz daha performanslı olmasını beklerdim ama sekiz ileri şanzıman büyük ihtimal birazcık yavaş kalıyor olabilir bu araç için. bin beş yüz seksen altı kilo bu arada araç. Onun da etkisi olacaktır. Yan tarafa geldiğimizde kocaman devasa Black Package'a özel siyah jantlarımız var. Şimdi hemen ebatlarına bakacağız. Kontinentallerle gelmiş arkadaşlar. iki yüz kırk beş kırk beş R yirmi. Bunlar gerçekten çok büyük.
Kırmızı kaliperleri çok sevdim bu arada. Aracın görünümüne çok etkisi olmuş. Hemen yan tarafta şöyle bir S T Line yazımız var. Araçta katlanır ayna ve anahtarsız giriş çalıştırma gibi özelliklerimiz de mevcut. Şimdi baktığımızda ön camda karartma olmasa da arka camlarda karartmalarımız mevcut. Cam tavana yukarı doğru bakıyoruz. Üst taraf tamamen siyah ve arka taraflara da siyah detayları devam ettirmişler. Geldik arabanın ben daha çok sevdiğim arka tasarımına. Arkasına daha çok hoşuma gitti, bilmiyorum. Özellikle şu egzoz detayları daha çok hoşuma gitti. Belki ondan dolayı daha çok sevmiş olabilirim. Şöyle baktığımız zaman bence arka taraf Kuga'nın çok daha güzel. Tasarım detaylarını çok sevdim ya. Bir de stoplarımıza bakalım sizlerle hemen. Evet, Kuga'mızın stopları bu şekilde. Görünümü arka taraftan akşamlarda güzel çıkacaktır. Gayet güzel. Şimdi aşağı baktığımız zaman araç benzinli ve aktif olarak difüzör detaylarımız var. Çift taraflı, iki tarafta aktif arkadaşlar. Şimdi bagaja bakalım. beş yüz on bir litrelik bir bagaj hacmimiz var. Elektrikli bagajımız bu arada. Bakalım. Evet, buralarda yumuşak detaylarımız mevcut. Yan tarafa geldiğimizde bunlar biraz daha malzeme kalitesi düşüyor her araçta olduğu gibi. Bakalım stepnemiz var. Güzel, en azından stepne koyuluyor. Bu önemli. Köpük detayları da yalıtıma katkısı var bu arada, bilginiz olsun. Buradan koltukları yatırabiliyorsunuz. on iki voltluk bir girişimiz var burada. Askılarımız da yan taraflarda, bakalım bu tarafta mevcut değilmiş. Sadece sol tarafta var. Elektrikli bagajı da buradan kapatabilirsiniz. Bu arada araçta geri görüş kamerası da mevcut. Sizler yeni Kuga'nın arka tasarımını nasıl buldunuz? Ben sevdim ya. Hoşuma gitti. Şimdi gelin içerideki detaylara biraz bakalım. İçerisi de gayet güzel olmuş. Sevmediğim birkaç detay var ama. Ve açıyoruz. Yeni Ford Kuga Black Package'ın iç tasarımı arkadaşlar. Her zamanki gibi malzeme kalitesiyle başlayacağız. Buralarda yumuşak detaylarımız var. Gayet güzel piyano bilek detaylarımız var. Herhangi bir ambiyans aydınlatması göremedim. Bakalım buralarda gayet yumuş yumuş. Buralar deri. Şurada güzel bir malzeme kullanılmış. Şöyle baktığınız zaman şu malzemeyi sevdim. Hoş duruyor. Buraya baktığımızda kocaman. Wow, bir dakika. <laughs> Şu kolum benim buraya giriyor, devam ediyor. Hani bir şeyleri buraya sıkıştırabilirsiniz. Direkt kapatmamışlar. Kocaman bir gözümüz var. Sevdim ya bunu. Yan tarafa buradan bagajı açabiliyoruz. Buradan bagaj açma düğmemiz var. Buradan far ayarlarımızı yapıyoruz ve gösterge paneli ışıklarımızın seviyesini ayarlayabiliyoruz. Buralar yumuşak malzeme ama biraz sert arkadaşlar. Sert bir yumuşak malzeme kullanmışlar.
Şöyle bakalım. Buralarda da o sert malzeme devam ediyor. Sizi geniş açıya aldım. Ya şu direksiyonun yumuşaklığı o kadar güzel ki yani en çok sevdiğim detay bu direksiyonun yumuş yumuş olması. Yani en çok beni bu cezbetti ya. Şu dikişleriyle beraber uyumu, bu direksiyon tutuşu ve yumuşaklığı çok güzel. Burada şerit takip sistemimiz vesaire, bunları kontrol edebiliyoruz. Çarpışma önleyicimizin özellikleri var. Yan taraftan da hemen buradaki ekrana hükmediyoruz. Head-up display'imizin olduğu bir yer var burada arkadaşlar. Güzel. Şöyle bir ekranımız var. Anahtar olmadığı için bu ekranı sizlere gösteremiyorum. Keşke gösterebilsem. Çok güzel özellikleri olacaktır. Ben internetten birkaç tane fotoğrafını sizlere koyuyor olacağım. Yan tarafta ekranımız, yani Ford'larda da olsa çok fazla oynayabileceğiniz detaylı bir ekran yok. Kameramıza buradan bakabiliyorsunuz. Küçük bir ekranımız var. Biraz daha büyük, şöyle uzayan bir ekran olmasını tercih ederdim. Hatta buradaki konsolla birleşebilirdi. Güzel olurdu. Kameramıza buradan bakıyoruz. Klima menfezlerimiz hemen burada. Aracın çalıştırma düğmesini hemen şöyle yan çapraz yapmışlar. Farklı olmuş. Aşağı doğru geldiğimizde çift bölmeli dijital klimalarımız var. Burada temassız şarjımız mevcut. Bir tane Type-C, bir tane de U S B koymuşlar. Bu güzel. Herkes Type-C kullanmayabiliyor. Herkes U S B de kullanmayabiliyor. İki tarafı da düşünmüşler. Onu sevdim. Burada bir çakmaklığımız var. Güzel. Şurada deri detayımız var. Özellikle şu bacağımızı koyduğumuz yerin deri olması önemli. sekiz ileri şanzımanın seçicisi bu şekilde arkadaşlar. Elektronik park freni, auto hold var. Buraya geldiğimizde modlarımız var. Kar modumuz vesaire. Yağmur modumuz ve sport modları buradan ayarlayabiliyoruz. Burada start stop'u kapatabiliyoruz. Park sensörünü kapatabiliyoruz. Kendi kendine park içinde burada bir düğmemiz mevcut. Bu tarafa devam edelim. Yine koltuklara bakacağız. Koltuklar tamamen alkantara ve yarı deri döşeme. Gayet güzel. Şu yumuşaklığı sevdim. Ya bakın deri kalitesi bu araçta güzel olmuş. Ona bir şey diyemem. Malzeme kalitesinde özellikle koltuklarda ve direksiyonda güzel. Ön göğüsünkünü sevmedim. Biraz daha yumuşak olabilirdi ama koltukları sevdim. Buraya baktığımızda kolçağımız ileri geri hareketi var. Açtığımız zaman yukarı kalkmıyor ama şöyle kaldırabiliyorsunuz. Küçük bir göz halinde yeterli olacaktır. Şöyle aşağı doğru derinleşen bir göz var. Torpidoya bakalım. Standart bir torpido, yeterli seviyede. Güzel. Şuralarda bir ambiyans olsa. Şimdi arabaya da yeni ambiyans yaptırdım ya, hemen dikkatimi çekiyor. Yukarı geldiğimizde burada bir makyaj aynamız var. Jelatinler olunca çok da bakamıyoruz ama led aydınlatması mevcut arkadaşlar. Burada led aydınlatmalarımız var iç detaylarda. Şu Bakın şu tuşları çok sevemedim ya. Yani burası biraz daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum malzeme kalitesi olarak. Çünkü bakın şuralara devam ettiğimiz zaman burası da yukarı doğru gidiyor ve şurada bir parmak giriyor buraya. Buralar biraz daha güzel olabilirdi. Ekranları gösteremesek de arabanın genel hatlarını ben baktığım zaman bir normalde Ford'un iç tasarımını birazcık yabancılasam da Ford Kuga'da bunu sevdim. Bir tek ekran biraz daha büyük olabilirdi. Buradaki ekranı sevdim. Kesinlikle bu ekran güzel olmuş. Kendime göre koltuğu ayarlıyorum. Bu arada koltuklarımız tamamen elektrikli. Burada bel desteğimizi de elektrikli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Şimdi arka tarafa geçelim. Diz baş mesafesi nasıl? Onu da merak ediyorum. Hemen oraya bakalım. Evet. Bu arada Ford'larda şöyle bir özellik var. Kapıyı açtığınız zaman hemen kapıyı koruması için şöyle küçük bir şey eklemişler. Bu detay güzel. Park esnasında kapıyı açtığınız zaman hem kendi aracınıza hem de karşı tarafın aracına zarar vermemek için iyi düşünülmüş. Arka kapılarda da mevcut. Bu şekilde gayet güzel çalışıyor. Arka tarafa bakıyoruz. Evet, arka tarafta gayet güzel koltuklarımız. Hemen bir oturalım. Benim boyum bir doksan iki arkadaşlar. Bakalım ben sığabilecek miyim? Evet, tamamen dik oturuyorum şu anda. Şöyle bir dört parmak kadar mesafe var. bir doksan iki ön tarafta oturduğunu düşünün. Ve arkasına da bir bir doksan iki birisi oturuyor. dört parmak mesafe kalıyor. Baş mesafesine bakalım. Baş mesafem şu an tam sınırda, hatta değiyor. Şöyle kafam böyle biraz daha rahat oturmaya kalkarsam değiyor. Aşağı doğru kendimi almam lazım. O zaman iki parmak kadar mesafe kalıyor ve kafamda gayet şu an için şöyle rahat rahat oturabilirim. Arka taraftaki malzeme kalitesine gelelim. Şimdi ön tarafta güzel yumuş yumuştu. Buralara geldik, artık plastiğe döndük. Hatta kapının tamamı buralar plastik. Şurada sadece bir derimiz var. Aynı parça burada devam ediyor. Tek deri burası arkadaşlar. Şurada kocaman bir gözümüz hala var. Evet, buraya geldiğimizde hava menfezlerimiz var ama üçüncü bölge klimalarımız yok. Burada tekrardan girişlerimiz mevcut. Bakalım hemen buraya. Şurada bir kolçağımız var. Bardaklıklarımız güzel. Böyle yukarı doğru baktığımızda da kocaman bir cam tavan arkadan öne kadar gidiyor. Ve kokpitimiz de arkadan bu şekilde görünüyor. Şimdi dışarı çıkacağız. Hem motora bakacağız hem de bu arabanın fiyatı ne? Fiyatını hak ediyor mu? Gelin beraber bakalım. Evet, şimdi motora bakalım. Şimdi burayı açtık. Bakalım.
Evet. Herhangi bir şekilde amortisör yok. Kaput direkt bu şekilde açılıyor ve standart her zamanki demirimizi koyuyoruz. bir beş litre yüz seksen iki beygirlik motorumuz da bu şekilde. Üstünde herhangi bir kapak yok. O dikkatimi çekti. Tamamen açıkta duruyor. Yan tarafta hava filtremiz, akümüz vesaire görebiliyorsunuz. Sigortalarımız. Yani bir kapak olsa güzel olabilirdi bence. Biraz daha hoş bir görüntü olurdu. Açtığınızda direkt motor karşınızda. Evet, kapatalım. Şurada yalıtım malzemelerimiz de var tabii ki de. Evet, geldik bu arabanın fiyatına. Sizler karar vereceksiniz. Alınır mı alınmaz mı? Yeni Ford Kuga Black Package bir beş yüz seksen iki beygir sekiz ileri otomatik şanzımanıyla aracımız bir nokta dört yüz yetmiş altı bin liralık fiyatı var. Hemen sizlere şuradan özelliklerini, listesi, listeyi de göstermek istiyorum. Bu şekilde bakabilirsiniz durdurup buradan detaylı bir şekilde. Evet, sizler bu fiyata bu arabayı tercih eder miydiniz? Güzel detaylar da var, kötü detaylar da var. Sizin tercihiniz. Umarım videodan keyif almışsınızdır. bir nokta dört milyona böyle bir otomobil tercih eder miydiniz? Bu sınıfta hangi otomobiller aklınıza geliyor özellikle bu paralara? Lütfen bunları yorumlarda yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.